Kayseri Gezenadam Oto Eksperti'den ben Ali. Gökhan abi şimdi aracı kullanıyor. Volkswagen Polo. Arabaya Stage bir uygulama yaptık. Partikülesini temizledik. Motoruna sağlığını arttıracak ilaçlar, deposuna sağlığını arttıracak ilaçlar koyduk. Gökhan abi bizden aldığın hizmeti bir anlat abi sana zahmet. Araban nasıl oldu? Değişiklikler, bizden aldığın hizmet.
Şöyle söyleyeyim, benim arabam partikül hatası verdiğinde arabam hiç gitmiyordu. Yokuşlarda çekmiyordu. Size geldim e, ve şu anda arabanın durumuna bakıyorum, arabam uçuyor resmen. Ya bu kadar da fark ettirmez. E, gelenler olursa tavsiye ederim. E, çok memnun kaldım hizmetlerinden.
Yazılım nasıl oldu?
Yazılım da süper olmuş. Yani e, arabanın bu kadar mı fark eder bir performansı?
Bir de bir iki arabamız.
bir iki bir iki olmasına rağmen e, eskisi gibi fark ediyordu. Eskisinden daha çok fark ediyor.
Şimdi güzel değil mi abi?
Çok güzeldi.
Bizden aldığın hizmet de iyi. Sana yaklaşımımız.
Çok memnun kaldım. Yani tavsiye ederim.
Her şeyi tek tek anlattık.
Tabii tabii teknik olarak güler yüzü, yüzü olarak çok memnun kaldım sizde.
Gayet güzel. Arabanın çekişi de zaten canlandı biraz daha. Yani şimdi arabanın evveliyatını biz bilmediğimiz için sen daha iyi bilin abi çekiş konusunda.
Çekici yani şöyle söyleyeyim. Yokuşlarda üç binden fazla gidemiyordum. üçüncü viteste üç bin devirden yukarıya çıkamıyordum. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi şimdi e, dört beş bana mısın demiyor.
Şimdi gayet güzel. Gayet iyi yani. Şimdi hafif de rampa şu an.
Evet evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Allah razı olsun abi.